Otun memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan, yamuk direklerin, yıkılacak direklerin olduğu Bodrum'dan merhaba. Böyle esprili başlamak istedim özellikle. Gördüğünüz gibi burada bir direk var. Yani Telekom'un direği olsa gerek. Burada çünkü yaklaşırsan, Kübra bakarsan, telefon ve internetle ilgili kablolar burada. Elektrik kablosu değil bu ama bir ahşap direk ve şöyle oynattığımız zaman her an düşmek üzere. Başlığı biz niye attık? Dedik ki bu birisini öldürsün mü? Bu direk birisini öldürmesi mi bekleniyor? Yani bu kadar aymazlık nasıl olur? Bunu niye yapmazlar? Yani kim görmez? Büyükşehir mi görmez? Bodrum Belediyesi mi görmez? Aydem mi görmez? Telekom mu görmez? Kim olursa, hangi kurum ya da kuruluş olursa olsun. Ayıp, ayıp. Şimdi bir beyefendi de geliyor. Buyurun gelin, gelin yanıma. Bu nedir?
Vallahi
Şöyle yanıma gelin lütfen. Yanıma gelin lütfen.
bunu şikayet etmediğimiz yer kalmadı.
Hı hı.
İnternetten de ettik, şeyden de ettik, her tarafı aradık. Gelen giden yok 3-4 günden.
Şaka gibi.
Şaka gibi.
Ve yani oynuyor, hakikaten düşecek ve birisini öldürecek yani düzeyde.
Evet, evet, evet.
Birisi ölürse burada o zaman derler ki evet yapmak lazım derler.
Vallahi biz tüm uyarılarımızı yaptık.
Hı hı.
Şahsımız adına ve komşular da yaptılar. Özellikle söyledik yapılacaklarını. Ama ne gelen var ne giden.
Siz tanıyabilir miyiz?
Tevfik Aydoğan ben.
Bu sokağın adı ne?
Burası Tüfekçiler Sokak.
Tüfekçiler Sokak, caddede Mümtaz Ataman Caddesi.
Evet, aynen öyle.
Mümtaz Ataman Caddesi'nden Tüfekçilere doğru giden sokak. Zaten şu anda çamur olacak. Yani ilk yağmurda çamur olacak bir yer. Burası yapılacak herhalde tahmin ediyorum yakın zamanda.
İnşallah 1,5 seneden beri yapılmadı. Bundan sonra yapılır inşallah yani.
Biz bu haber için geldik ama 1,5 senedir bu sokak yapılmamış durumda.
Evet.
Tüfekçi Sokak.
Evet.
Yani muhtemelen sokak araları Bodrum Belediyesi'ne bağlı. Sayın Başkanım Ahmet Aras, bu sokak olmuyor. Yani burayı da mutlaka yapmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü 1,5 senedir yapılmadığına göre bir sıkıntı var demektir. Bir an evvel de çözülmesinde fayda var. Sonuçta burası tam böyle Bodrum'un merkezi diyebileceğimiz bir yer. Böyle bir sokak olmaz değil mi?
Bunu da şikayet etmediğimiz yer kalmadı. Ama yine icraat yok. Yok yani.
Biz direk için geldik ama bir söyledik, bin ah işittik. Umarım bundan sonra çözüm için bir şey olur.
Şimdi şöyle bir olay oluyor artık. Geceleri belli bir saatten sonra 8-10 tane domuz geziyor buralarda. Hem de maşallahı var yani.
Var değil mi abi böyle?
Büyük büyük.
Evet.
Yani bir de tehlike. Yani nedir?
Evet, bir de domuz tehlikesi var burada. Artık domuzlar kış döneminde şehre iniyorlar. Bununla ilgili de mutlaka önlemlerin alınması gerekiyor. Yüksek noktalara eğer yiyecekler atılırsa, işte belki en azından
Yok, ondan değil. Çöp konteynerleri yeni geldi, daha yoktu.
ha, çöp konteyneri yok. Ama şimdi geldi.
Tabii millet atıyordu. Yeni geldi onlar.
Ha, tamam.
3-5 gün oldu anca yani.
Ama çözüldü yani o sonuçta. En azından çözüldü.
Çözüldü ama yani işte domuzların alışmasının sebebi.
Tabii. İşte eğer bir de üst taraflara eğer otellerden gelen atıklar konulursa muhtemelen domuzlar oraya gidecek, buraya inmeyecektir. Yani bunun da çözümü var sonuçta. Hep birlikte yapmamız gerekiyor. Sadece işte devletten beklememek gerek dediğimiz şey bu. Eğer atıklarımız varsa, yani yiyecek atıklarımız varsa onları biriktirip belki belediyeyi çağırıp bununla ilgili bir toplama aracı sağlanırsa oralara işte o vahşi hayvanlar için, esas sahibi olan, buraların sahibi olan hayvanlar için yiyecek konursa o işte çözülür diye düşünüyorum.
En azından konteynerlere atsınlar çöplerini.
Aynen öyle.
Yani hayvanlar geliyor sonuçta.
Aynen.
Yani bunları engelleyemezsin.
Çok doğru. Çok doğru. Peki, çok teşekkür ederiz. İnşallah çözülecek diyoruz.
İnşallah.
Kolaylıklar diliyoruz size.
Sağ olun.
Evet, biz bu direk için geldik ama buradaki sorunları, mahallenin sorunlarını, sokağın sorunlarını da sizlere aktarmış olduk. Tahmin ediyorum Sayın Ahmet Aras bu konuyla ilgili hemen bir talimat verecektir. Hemen bir çözüm bulunacaktır. Bu telekomla ilgili mi, işte artık kim ilgileniyorsa, bu ahşap direk kiminse o konuyla ilgili de mutlaka kurumun yetkilileri gelip gereğini yapacaklardır düşünüyorum. Yani burada belki elektrik anlamında bir tehlike yok ama sonuçta buradan bir şeyin kopması, birisinin çekmesi, buradaki bütün internetin veya telefonların net çekmemesi için bir sürü sorun demektir. O sorunun bir an evvel çözülmesi gerekiyor. Sorunun çözülmesi için de bu direğin düzeltilmesi gerekiyor. Hakikaten oynayınca neredeyse devrilecek kadar sıkıntılı durumda bizden söylemesi. Nasılsın sen? İyi misin? Gel, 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 gel. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? İyi misin? Ha? İyi misin sen? Hı? Sen bizi mi dinliyorsun? Sen de mi haber? Sen de şikayetçi misin buradaki yoldan? Buradaki direkten değil mi? Sen de tehlike altındasın değil mi? Hepimiz tehlike altındayız. Hadi bakalım. Evet, yola da çıkalım. Şu yolun durumunu da gösterelim. Kolay gelsin. Buradaki yurttaşlar uyarıyor. Bu yolun mutlaka yapılması isteniyor. Ve Mümtaz Ataman Caddesi'nde asfaltlama çalışması bitmiş durumda. Şimdi herhalde sezona kadar da bu yan taraftaki trotuar, yani kaldırım çalışması da yapılır. Karşı tarafta başlamış. Yine bazı yerler kazılmış etmiş. Yani plansızlıktan kaynaklı mıdır, nedir, ne değildir bilmiyorum ama bitmiyor. Bitmiyor, bir türlü bitmiyor yani. Yapacak bir şey yok ama en azından buradaki asfalt yapılmış durumda. Şu anda çalışır vaziyette yol. Diyecek çok fazla bir şey yok. Mümtaz Ataman Caddesi, Tüfekçiler Sokak, yamuk direk. Bu sorun için geldik ama buradaki birkaç sorunu da size aktarmış olduk. Bu arada buraya konteyner gelmesi iyi oldu. Yurttaşlar onu söylüyor. Konteynerlara, çöplerinizi konteynerlara atın.
Buradaki konteynerin kapağı yok. Belki bu konuyla ilgili de bir çalışma yapılabilir. Tayfun Başkan'ın, Tayfun Yılmaz'ın, başkan yardımcısının bu konuyla ilgileneceğinden de eminim. Mutlaka bir çözüm bulacaktır. Burada belki birkaç tane veya sokağın içine belki konulabilir. Ama burada bir tane, şu bölgede gördüğümüz kadarıyla bir tane konteyner var. Bu yeterli olmaz. Doğal olarak insanlar dışarı atacaklar. İşte o zaman da sorun çıkıyor. Hayvanlar geliyor, vahşi hayvanlar geliyor. O nedenle buraya belki birkaç tane daha konteyner koyulmasına fayda var. Ama önce şu direk düzeltilmeli. Evet, yayınımızı tamamlıyoruz. Biraz sonra Bodrum Belediyesi'nin olağan toplantısı var, meclis toplantısı var. Orada olacağız. Yine canlı yayında vereceğiz. Ve oradaki konuşulanları, oradaki değerlendirmeleri size aktarmış olacağız. Saat 14'te Bodrum Belediyesi olağan meclis toplantısında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.